Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkmenistan ziyareti sonrası uçakta gazetecilere konuştu. Yeni ekonomi politikasına ilişkin süreci değerlendiren Erdoğan bir kez daha düşük faiz vurgusu yaptı. Enflasyon rakamlarının seçim öncesi düşeceğini söyleyen Cumhurbaşkanı iş insanlarına yatırım çağrısında bulundu.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkmenistan dönüşü uçakta gazetecilerin sorularını yanıtladı. Gündeminde yeni ekonomi politikası vardı. Tetikçilere aldırış etmeyeceğiz dedi.
Bizi kendi istedikleri çizgiye çekmek isteyenlerin kur, faiz oyunlarına prim vermedik, vermiyoruz. Felaket tellallarına, mandacı iktisatçılara, ekonomik tetikçilere aldırış etmeden hedeflerimize yürümeyi sürdüreceğiz. Belirlenmiş çizginin dışına çıkmaya çalıştığınız zaman karşılaşacağınız şey şantajdır. İşte biz ülkemizi bu durumdan kalıcı olarak kurtarmak için son 19 yılda sergilediğimiz güçlü siyasi irade ve özellikle Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi sayesinde imkana kavuştuk.
Döviz kurundaki hareketlerin iktisadi temellerinin bulunmadığını vurguladı Erdoğan. Düşük faiz konusunda ısrarcı olacaklarını tekrarladı.
Son günlerde kur üzerinde iktisadi temelleri bulunmayan hareketler nedeniyle yaşanan fiyat artışlarının oluşturduğu sorunları da milletimizin lehine yatırım, istihdam ve üretimle çözeceğiz. İktidara geldiğimiz ilk günden bu yana ekonomideki tezimiz özellikle düşük faizdir. Ve bir de faiz enflasyon ilişkisini ben devamlı faiz sebep, enflasyon neticedir diye işlemişimdir. Bunlar enflasyonun sebep, faizin netice olduğunu savunuyorlar. Ben hiçbir zaman faizin yükseltilmesini savunmadım. Savunmuyorum ve savunmayacağım. Göreceksiniz, enflasyon inşallah seçim öncesi nerelere düşecek. Çok açık net, bütün delilleriyle her şeyle ortada.
Cumhurbaşkanı Erdoğan iş insanlarına bir kez daha yatırım çağrısı yaptı. Gerekli desteği vermeye hazırız dedi.
Ben ne dedim TÜSİAD'a? Hadi buyurun, para sizde, finans sektörü sizde. Niye yatırım yapmıyorsunuz? Arkadaş, sen zengin misin? Para sende mi? Finans sende mi? Biz sizden bir şey istiyoruz. Yatırım, istihdam, üretim, ihracat, büyüme. Ama biz size bunu söyleyince siz tam aksini söylüyorsunuz. Başta kamu bankaları olmak üzere biz yatırım yapacak olanlara gerekli desteklere vermeye hazırız. Yeter ki yatırım yapın. Mevcut yatırımlarınızı büyütün ve bununla birlikte de istihdam oluşsun. İşsizliğin en önemli çözümü istihdam, üretim, ihracat. Arkadan da büyüme geliyor. Büyümede de biz şu anda gayet iyi bir konumdayız ve bu böyle gidecek.
Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni ekonomi politikasına ilişkin ortak televizyon yayınlarına çıkacağını söyledi. Asgari ücret konusundaysa mağduriyete izin vermeyiz dedi.
Görüşmelerin akışına göre biz de kararımızı vereceğiz. Asgari ücret arttı diye işçi çıkarma gibi bir durumla karşılaşacağımızı da zannetmiyorum. Biz alt gelir grupları başta olmak üzere milletimizin bütün kesimlerinin hayat şartlarını iyileştirmek için mücadele ediyoruz. İstenmeyen durumların oluşmasını engellemek için elimizdeki araçları kullanırız. Kimsenin mağdur olmasına müsaade etmeyiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan stokçulukla mücadele konusunda da mesajlar verdi. Gerekirse cezaların artırılabileceğini söyledi.
Bu konuyla ilgili başta Ticaret Bakanlığımız gerekli tedbirleri alıyor, adımları atıyor. Bu tür stokçuluğun yapılması kesinlikle yasaktır. Sanayide bakıyorsunuz bazı parçaların, yedek parçaların satışı veya bunların piyasaya sürülmesi noktasında da ne yazık ki depolama yöntemiyle bunu piyasadan çeken ve bu konularda da üretimi engelleyen ahlaksızlar var, edepsizler var. Bütün bunların üzerine gitme kararlılığımız var.
Türkiye'yi uluslararası
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.